entoloma sinuatum. Lamelleri pembe tonlardadır. Zehirli bir türdür. Ağırlı bir zehirlenmeye sebep olur. İlk barda çıkan e, ve Gambosa kokulu cincile ile benzerlikleri vardır. Ama e, karıştırma ihtimali yoktur. Bu mantar son barda çıkar. Galosi ve Gambosa ilk barda çıkar. Şöyle lameller tonlar zaten anlaşılıyordur. Şuradaki de şuradaki tonlar farklıdır. Şurası pembe tonlarda.